Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de kahvaltı videosu yapalım dedim. Bugün günlerden pazar. Bugün pazar kahvaltısı yapalım beraber. Benim elimde buzluktan yazdan şöyle tam şey ekrana. Yazdan doğrayıp difrize attım biberlerim var. Yağı iyice ısıttım. Bunları buzlu buzlu arkadaşlar. Difrize buz, e, pardon difrize dedim. Yağın içine difrizden çıkarttım alıp buzlu buzlu. Yağın içine attım. Yağım iyice ısındı. İçine atıp kızartacağım. Yani çözdürmeden buzunu. Şöyle poşeti açamadım. Yırttım yerine. Bunu yedek poşete geçiririz gerek kalanı. Böyle. Kalanını da böyle bağlayıp yeni bir poşete geçirip geri difrize hemen atacağım. Bunu da atın. Dolaplarda da yer kaldı. Bir taraftan da buzluktan arkadaşlar. Yazın bütün domates koydum böyle. Hiç ellemedim. Sadece yıkayıp attım. Ben bunları şimdi bir suyun önüne tutacağım. Şoklayacağım. Soyacağım hemen. Hemen şey eriyor kendiliğinden. Kabukları. Sonra domatese doğrar mısın? Sen domatese doğra. Ben bunları şimdi geri tutacağım. Koyayım mı? Biraz daha tutar mı?
Biraz az.
Tamam. Şimdi eriyor zaten. Daha yeni çıkarttık ya.
Hı hı.
Kabukları zaten şöyle sen de tutun. Bak. Suyun altına koyacağım. Şimdi zaten hemen erir, çabucak eriyor. Böyle daha lezzetli oluyor arkadaşlar.
Esas çözülmedi.
Hı hı. Hemen açılır zaten.
Hı hı.
Biberler de de tatlı biber yapmışım ben bu sene, bilememişim. Acı zannettim. Bu biberler de tatlı çıktı biberler.
Küp küp mü doğrayacağım?
Ha, bildiğin gibi kırışık yapacağım ya. Yumurta kırmayacağım, menemen yapmıyorum. Kırışık yapacağım. Bunlar kızarsın öyle devam edelim. Bakın son gün elini de göstereyim.
Tamam.
Yok doğru doğru sen doğradığın yerde göstereyim.
Tamam.
Bakın arkadaşlar bak buzlu buzlu. Hemen. Bunlar da buzlu buzlu. Doğrayıp içine atacağız.
Güzel doğranıyor.
Değil mi? Rahat doğranması.
Hı hı.
Hem şey kabuğu da çabuk şöyle.
Evet. Evet. Biraz daha sıkalım.
Ben bu sistemi daha çok sevdim.
Hı hı.
Şey olanı. Heh, alt taraf mı? Arkadaşlar domatesleri de göstereyim. Bir yakından. Bak böyle. Çok rahat doğranıyor. Tavsiye ederim mutlaka. Ben soğanını da doğramıştım.
Bir de sarımsak koydum galiba.
Sarımsak da koydum.
Hı hı.
Sonra bir tane daha öyle.
İki tane daha doğrayayım mı?
Bir daha doğra.
Tamam.
Kalan domatesleri buzlayıyor. Çözdürmedik ya.
Erirse azalır da değil mi?
Aha.
Böyle çok görünüyor ama.
Şimdi sulanıyor ama pişince şey oluyor, iyi oluyor.
Hı hı. Çekiyor suyunu herhalde.
Hı. Güzel oluyor ama. Ben bunu daha çok beğendim menemende. Bu sistemi. Bakın ben de göstereyim. Şimdi patates kızartalım. Öyle devam edelim. Arkadaşlar şöyle patates de görünüyor mu görüntü? Biraz ekranı şey koymuşum. Patateslerimi de böyle doğradım. Biraz tuz koyacağım. Soslayacağım arkadaşlar. Bakın salça. Şimdi bu heh, salçalı kızartacağım.
Ha, salçalı yapacaksın.
Sonra siz de salça dediniz değil mi? Beyaz mı?
Evet, biz senden öğrendik artık salçalı yapmayı.
Ha, şimdi herkes valla ben de çok beğenmeye başladı bu salçalı.
Aynen, eskiden hiç yapmazdım.
Yok.
Şimdi salçalı çok güzel oluyor.
Hı. Ya ketçap bilmedim. Allah aşkına hazır ketçaplar alıyor. İşte çok az ya. Ben sevmiyorum onu.
Hiç sevmem. Hiç sevmem.
Onun yerine kendim salçalıyorum. Daha lezzetli oluyor böyle. Tuzunu falan her şeyi atıyorum. Yedireceksin iyice. Salçasını. Hı hı. Ondan demek sen de başladın.
Hı hı.
Antalya'da Elif var. O da burada beğenmişti. O da yapmaya başladı. İyice yedirin salçası.
Hani yanında bir şey olmasa bile bu çayla birlikte yeter hepsi.
Ha yetiyor.
Hiçbir şey gerek yok vallahi.
Yok yok yetiyor bu.
Ben öğlen de bazen belki evde yok ya, tek başıma yapıp yiyorum.
Hı hı. Yetiyor zaten.
Aynen.
Yani doyurucu ya.
Hı hı.
Lavabomuz temiz. Bakın arkadaşlar böyle.
Çok güzel oldu.
Şimdi atacağım yağ. Son gün gel acı yakın tripod.
Tamam. Yakınlaştırayım mı? Sen gene de bak Zeynep abla oluyor mu?
Yok gözük tamam. Orada dursun.
İndireyim mi bu şekilde?
Ha tripod şimdi arkadaşlar tripod taktık da. Tripod olunca tabii getir götür olması lazım. Ben elimi yıkayayım. Son gün e, şey. Sen kapat sen sonra devam edelim.
Tamam. Nasıl kapatılıyor Zeynep abla?
Dur. Bir dakika tam açık kalsın şöyle.
Tamam.
Elimi yıkadım da. Hah, havlu burada abi şimdi.
Görünüyor musun bir bak.
Gördüm şimdi bak havlu gitti. Salça. <laughs> Tabii havluydu böyle elisini.
He.
Kağıt havlu kalmamış herhalde. Havlu vallahi güzel salçalandı. Neyse. Bir kapak olsa menemenin üstüne arası kapatabilirim. Kapak var mı şimdi orada hiç?
Yok bakıyorum.
Yok. Hı, tepeden lazım da.
Tepsi olmaz değil mi? Küçük tepsi var mı?
Olmaz son gün.
Menemene dur. Yukarıdan getirdim ben. Var da tepeye sen sandalye çıkabilecek misin?
Çıkayım.
Aa bak şurayı aç, oradan bir tane tepede bu. Haha, orada. En üstte olacaktır bir kapak.
Gördün mü? At.
Sulanmaya bak başladan sonra. Menemen yeni zaten. Yumurta kırmayacağım, tırşık olsun.
Aynen.
Bu kızartmanın altını yanlışlıkla kapatmışım ben yağın altını. Ya ben de yanıyor zannettim. Neyse şimdi çıtır çıtır kızarır. Masaya mı yere mi zaten?
Yere yaparız ya fark etmez.
Müjde abinin de bir şey. Masa şey. Ben de masa yeni seviyorum. O seviyor de sevmiyor.
Aynen, ben de masa yemeği seviyorum.
Ben de masa yeni seviyorum.
Güzel olmuyor.
Sın. Ben kapıyı açsana. Çok kokuyor.
İçin kokusu rahatsız etti.
Hmm, koku biraz beni rahatsız etti. Çekiyorum. Kendimi niye çekiyorum? Evet arkadaşlar, benim kahvaltı hazır. Patateslerim de kızardı. Menemenler pişti. Bizlere afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.